Merhaba arkadaşlar, bugünkü yemeğimizin ismi ne olabilir acaba? Evet, zeytinimiz göründü. Ve tuzumuz acaba ne olabilir? İşte kuru fasulyemiz baharatlı, her şey içinde bulunabilir. Çayımız, peynirimiz ve ekmeğimiz burada. Böyle uzaktan çekeyim. Soframız bu. Bugünkü sofra bu. Yanında isteyen soğan da yiyebilir. Yeşil soğan, normal soğan yiyebilirsiniz. Herkese afiyet, bal şeker olsun. Böyle videoların devamı için bizden ayrılmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay. Kurtlar sofrası. Afiyet bal şeker olsun herkese.